Arkadaşlar çok özür dilerim ama video sırasında söylemeyi unutmuşum. Açıklamada Discord sunucumuzun linki var. Evet, Discord sunucumuz açıldı ve aktif, gelebilirsiniz şu anda. Eğlenceli bir sohbet ortamı, çekilişlerin olacağı ve duyuruların olacağı, yani video dışında örnek veriyorum hasta oldum ya, ilk önce oradan belirteceğim hani video atamazsam eğer. Bunun gibi örnek veriyorum. Belirli duyurular ve çekilişlerin olacağı bir Discord sunucumuz olacak. Gelirseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler. Herkese selam millet. Ben Alevli Oyuncu. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Peki bugün ne yap ne yapacağız mı? Bugün arkadaşlar yeni gelen biraz güncellemeye bakacağız. Sonra bir kulüp kurdum. Bu kulüpten bahsedeceğim. Yani kuralları falan, gelmek isteyenler, hatta şu anda gösteriyorum, gelebilir. Onun dışında yeni gelen şu Brawl Pass'e bakacağız biraz. Öyle aslında yani biraz yeni güncelleme, biraz takılmaca, biraz yeni haberler, bunlardan bahsedeceğiz. Bu arada video düzeni birazcık değişecek. Onu bir söyleyeyim, yani bayağı bir değişecek hatta. Yani gün olarak olsun, saat olarak olsun. Zaten hani biraz bozulmuştu, hatta biraz hani bayağı bir bozulmuştu. Ama ben bunu düzelteceğim. Bu arada bildiğiniz gibi iki tane bedava mega kutu geldi. Ve bana Crow çıktı abi. Çok şanslıyım bence. Aşırı şanslıyım. Bana Crow çıktı. Ben eskiden de istiyordum Crow'u ama bayağı eskiden. İlk başladığım zamanlardan beri istiyordum. <clears throat> Şimdi biraz kulüpten bahsedeceğim. Arkadaşlar kulüp şöyle, aktif olmayanlara atacağım. Bu aktiflik yani bir iki üç gün olabilir. Hadi yani yüksek kupaysanız bir beş gün falan izin veririm. Tabi çok yoğun istek olursa bunu azaltabilirim. Şu anda on bin kupa ama bunu arttırabilirim, azaltabilirim duruma göre, bilmiyorum. Onun dışında bir etkinlik olursa burada direkt yapacağız. Mega kutu da kasılacak. Böyle bir kulüp. Bu arada ben video dışında bayağı bir kasıyorum. Böyle bir açılış yapmayı planlıyorum. Ve ayrıca bu video sevilirse buradan Brawl Pass'i alabilirim. Ve hatta ben çok ilerlersem ve bu video bayağı bir ilgi alırsa Brawl Pass Plus alabilirim. Bu açılım videosu da yüksek ihtimalle yani bir iki hafta sonra falan gelir. iki ya da üç hafta sonra. Brawl Pass almam gerekirse yüksek ihtimalle üç hafta sonra gelir diyorum. Bu arada yeni şöyle bir tane kostüm gelmiş. Ama birkaç tane daha yeni kostüm geleceği için ben hani bunu zaten alamıyorum da hani istesem bile zaten almam. Çünkü e, ana giriş ekranında da görürsünüz. Yeni kostümler gelecek yani Draco'ya falan. Ve o kostümler benim daha çok ilgimi çekti. O yüzden yani üzgünüm Poco. Aynen. Şimdi ne yapalım? Biraz bence görev yapalım. Güzel olur. Şöyle bir görevlerime bakacağım. Ee, Emz'de olan görevim hala duruyor. Tamam. Şimdi çift hesaplaşma oynayabilirim. Knockout oynayabilirim. Ben biraz daha eğlenceli olsun diye bir tek hesaplaşma gireceğim. Ve videonun çok kısmını keseceğim. Çünkü çok uzun, bir uzun olmasını istemiyorum diyelim.
Biraz muhabbet de ederiz maçtayken. Hem maçı izlerseniz hem muhabbet etmiş oluruz. Ee, şöyle bir evet. Bu harita tehlikeli bir harita ama bazı karakterler çok güzel oluyor. Orta derece sevdiğim bir harita. <coughs> Kenji var. Aha. Kenji burada bayağı bir yani paralıyken son günlere doğru bayağı görmeye başladım. Sonra da kredili olduktan sonra artık her üç dört maçta bir görmeye başladım. Yani öyle söyleyeyim. Bayağı arttı kullanımı. Hop şöyle hop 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 hop. Şöyle Allah öldük. Evet. Burayı görmediniz. Ben hemen tekrar oynayacağım. Şöyle emle. Kısa keseceğim olabildiğince. Ben bunu kesmem pek bir gerek yoktu. Bu maçı direkt çok kısa oldu da. Evet, bir Janet var. Daha demin internetim kötü oldu ama güzeldi, güzel. İlk kill'i biz aldık. İyi. Şöyle hop, şunları topla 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 topla. Normal benim taktiklerim var böyle çalılıklara saklanarak ikinci falan oluyorum. <coughs> Oğlum ne oluyor bana ya? Ya burada çok tehlikeli oluyor burası da. Bak. Gördü ki bu beni. Bu beni gördü. Bu beni gördü. Allah, Bibi var, Bibi var, Bibi var. Bibi bye bye. Gelme. Yaklaşma. Aha bak şurada Rosa var. Rosa da gelebilir her an. Abi şu an çok bir risk atasım yok. İkisi de yakıncı karakter ve ikisi de anında bana saldırabilir. Hop. Biri gitti. Hop. Aldık. Güzel. Kolaydı. <laughs> Şimdi tekrar oynarım da ne oldu? Evet, şu anda Brawl Stars'ta ilk defa yaşanmış bir bug'la karşı karşıya olabiliriz. Evet. Bu düzelene kadar gelirim. Siz buraları görmeyeceksiniz tabii. Evet gençler, Kemal'le bir şeyde bir sıkıntı yaşadık ee, internette. Ama olsun. Problem değil. No problem o. Şimdi ben abi bir dakika. Bir dakika, şu anda çok ağır bir bug var. Bunun kostümü niye böyle? Böyle olacak. Aynen. Şimdi normalde Emz'e görev yapacaktım ama video dışında görev yaparım. O yüzden ben size bir Edgar Show sunmak istiyorum. Hadi bakalım. Önceki video neyse yani önceki Brawl Stars video pek pek sevilmemiş. Konuşmayı unuttum ben video çekmeye çekmeye. Her neyse. Şöyle knockout açtım. Çok sıkıntı kişiler yok. Burada benim main'im Edgar. Yani şöyle söyleyeyim, istemeden oldu. Ben normalde Edgar'dan nefret ediyordum. Ama Edgar bir kere oynayayım dedim. Sonra evet bağımlılık yaptı, bu kadar. Hikaye bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Şimdi oraya atlarsan Frank bana iyi şeyler yapmayacak. Orası kesin. Allah. Emz de var. Şu anda internet biraz kötü. Hop. Allah. Evet gençler, gördüğünüz gibi öldük. Ee, biraz aslında yani internetten kaynaklıydı. İnternette bir problem yok ama Brawl Stars son günlerde böyle yapıyor. Biliyorsunuz zaten son günlerde bayağı bir tazminat verdi. Bu arada bilmeyenler için evet, Brawl Stars bayağı beleş şeyler vermeye başladı. Çünkü böyle hataları işte geç düzeltince ya da gözlerinden kaçırınca böyle özür olarak ücretsiz hediye veriyorlar ki bizim işimize geliyor yani. O hatayı düzelteceklerine gitsinler ödül versinler. Ben vallahi okeyim yani, dürüst söyleyeyim. Çünkü mega kutu falan veriyorlar. Bayağı işime geliyor. Ve evet. Harika bir Edgar Show karşınızdaydı. Şöyle. Evet. Vur bakayım. <laughs> Helal olsun. Kral be. Burada evet, kulübe gelmeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum. Yani sardıranlar falan oluyor çünkü videoyu başlangıçtan falan ortaya. Kulübe gelmeyi unutmayın. Kulüp bu. Görüyorsunuz şu anda. Böyle arttırabilirim, azaltabilirim. Mega Kumbara dört gün sonra başlıyor zaten. Hızlı gelin. dört gün sonra bayağı bir kasacağız. Bayağı bayağı bir kasacağız. Bu arada ben aşamalı kasmıyorum. Sebebi şu. Her sezon yenileniyor ve yani örnek veriyorum, ben burada manyak gibi oynayıp gizemliye kadar kasarım ama yani yenileneceği için benim için çok bir şey ifade etmiyor. Öyle bir şey var. O zaman ben bir kere duello girmek istiyorum abim. Karşınıza. Sprout bakayım map'e, Sprout buna uyar. Sprout buna uyar abi. Sprout'la evet. Ben Sprout'la severim. Benim sevdiğim değişik çok garip gruba karakterler. Karşıda eski Brawl Pass'in kostümü var. Yani şimdi ben de çok eski Brawl Pass'lerin kostümleri var. Samurai Rufus falan da var da. <laughs> Evet, geliyor. Gelmekte olan. Başlarına gelecekleri biliyor hepsi. Hepsi ölüme doğru koşuyor. Evet, şu anda çok dramaya mı girdim? Ne oldu? Bir şeyler oldu. Bana bir şeyler oluyor baba. Hop. Zıplayamadım bak. Bak görüyor musun bak? İnterneti görüyor musun bak? Bak. Bak. Bak sonra niye öldüm? Brawl Show için hazır mıyız?
Hop. Hayır hayır hayır. Çok geç kurdum, çok geç kurdum. Çok geç kurdum, çok geç kurdum. Aşırı geç kurdum. Öyle böyle değil. Komik mi zannediyorsun sen kendini Mortis? Bilerek canımın dolmasını bekliyor. Ba ba ba. Dalga geçiyor benimle. Sen hayırdır bro? Bro sen hayırdır? Bro mesela böyle kesebilirim. Ben dalga geçeceğim diye şey yapıyorum ama. Bak. Avans tanıyor bir de ya. Gıcık. Yani gaza öldüm. Bak bu sefer basacağım. Basamadık abi. Başaramadık abi. Sebebi neydi? Herif Mortis'te iyi oynuyormuş. Evet, hakkını verdi. Şimdi dürüst söyleyeyim. O zaman ne yapacağız? O zaman Crow Show. Hadi bakayım. Ama tabii ki de çift hesaplaşmada. Hehe. Bu arada bana arkadaşlık isteği ben pek göndermeyin. Öyle söyleyeyim. Gerçi arkadaşlık isteği göndermek için gerekli şeyleri göstermedim hani. Şimdi ben, ben bir uyarı yapayım çünkü kabul etmem. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlık isteği kabul etmiyorum. Her ne kadar görmemiş olsanız da belki videoda kadar gösteririm. Bir şey olur falan. Olur öyle şeyler. Abi şöyle bir Crow Show. Crow Show dedim de. O kadar iyi oynamıyorum. Kupası düşük. O yüzden hep yeniyorum. <laughs> Abi vallahi bak ölürsem çok komik olur. Ölmeyeyim. Ne olur. Abi ölebilirim. Ya internet yapma. İnternet yapma. İnternet. İnternet. Tıt tıt tıt. Tıt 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 tıt. Bunu görmediniz. Bu, bu böyle bir şey yaşanmadı. Ama kazandık. Bence güzel. Bu arada size mükemmel bir taktik vereceğim sizin için. Bakın. Karakterinizin kupası düşük ve karşıdakiler bot mu değil mi bilmiyor musunuz? Çok basit abi. Gelin. Profile bakın. Mesela bakın bu bot. Kupası yüksek ama bakın savaşçı kartında pek bir şeyler yok. Sevdiği savaşçı yani klasik bir savaşçı. Ve genelde böyle profil fotoğrafları, özel profil fotoğrafları olmuyor. Mesela eskilerden gösteremem ama bakın buradan bakın gördünüz mü? Hepsi aynı bak. Kulüpte değiller bir de. Ama biri eğer kulüpteyse o bot değildir abi. Bak direkt. Bak görüyor musunuz? Kulüpte değil hiçbiri. Aa. Ama genelde sizin takımınıza gelenler evet gerçek insan oluyor. Ve bunlar arkadaşlık isteği de gönderemiyorsunuz. Öyle bir mantık var. Yani normalde de gönderemiyorsunuz zaten karşıda olanlara. Hani bilerek bence zaten karşıdakilere de gönderilmiyor. Böyle bir mantık.
Neyse o zaman ben son bir el atacağım ve burada bu videoya iyi bir ilgi gelirse, yani çok güzel bir ilgi gelmesi gerek. Manyak gibi kredi kasarım. Yani şunu bir ben, ben birkaç yaparım. Konuşmayı unuttum bu arada. Bir bunu iki bine falan yaklaştırırım. Sonra gider elmas alıp Kenji'yi açarım. Gerçi çoğu YouTuber açtı. Benim açmam çok bir şey değiştirir mi bilmiyorum ama. Neyse abi şimdi güzel bir karaktere şov yapmam gerek benim size. Müthiş bir karakter olacak bak. Harika. Ee, ne olabilir ki? Ben de bilmiyorum, ciddi söyleyeyim. Ben o zaman bir karakter bulup geleyim. Aynen öyle yapayım. E, Byron'a karar verdim. Çünkü neden olmasın. Evet. Son bir knockout oynayalım. Bu videonun başına ne koysam ya? Brawl Stars takılmaca koysam. Bilmiyorum. Brawl Stars takılmaca olabilir. Ama pek izlenmez gibi ya. <laughs> Harbiden burada başlık çok önemli. Mesela örnek veriyorum. Ben önceki videoda Çarkıfelek Challenge koydum diye zaman kimse izlemedi. Yani oraya gidip clickbait yapıp Kenji aldım deseydim yüksek ihtimalle şu anda binler izlenir de ben clickbait değilim arkadaşlar. Yok öyle bir şey. Brawl Stars oynarken neden konuşmamalısınız part bir. Evet, mükemmel bir örnek. Kesinlikle yakıyor. Yakıyor ortalığı, dağıtıyor. Aynen. Tabii. Her an herkes gelebilir şu anda. Ve gördüğünüz gibi aynen. Bu kadardı. Bu kadar basit. Hop. Ben bir daha Byron almayayım. Bir daha Byron yok. Evet arkadaşlar, bugün Byron neden Brawl Stars'tan kaldırılmalı part bir falan. Değil mi? Falan. Falan. Eğlenmiyorum kardeşim. Hayırdır? Jess'le yendi herif bizi ya. Evet, yenilerek harika bir e, Byron Show yaptım. Bu arada böyle videoların devamı için dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, dans etmeyi, zıplamayı unutmayın. O zaman burada da bir videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.